İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 6 Ocak Pazartesi. GIKDER Haber Bülteni. Amerikalı milyoner Elon Musk geçtiğimiz haftadan bu yana İngiltere siyasetinin gündeminde. Irkçı Tommy Robinson'ın serbest bırakılması gerektiğini öne süren Musk, Faşist Reform UK Partisi'nin lideri Nigel Farage'ın da değiştirilmesi gerektiğini yazdı. Musk, Farage'ın gereken niteliklere sahip olmadığı için parti liderliğini bırakması gerektiğini savundu. Musk bununla da sınırlı kalmayarak sahibi olduğu X sosyal medya platformu üzerinden Amerika'nın İngiltere'deki duruma müdahil olup olmamasını da takipçileri arasında oylamaya açtı. Konuya tepki yükseldi. İngiltere genelinde etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle yaşanan ulaşım aksaklıkları sürüyor. Leeds, Bradford, Manchester ve Liverpool ve John Lennon havaalanları pistlerini yeniden açtı. Ancak birçok yolcu gecikme ve iptallerle karşı karşıya. Meteoroloji yetkilileri kötü hava koşullarının devam edeceğini ve seyahat edenlerin dikkatli olmalarını öneriyor. İngiltere'nin birçok bölgesinde hava durumu ve ulaşımın normale dönmesinin en az birkaç gün sürmesi bekleniyor. Araştırmacı yazar Ahmet Güven'in Kürt kültürüne ait 29 masaldan oluşan kitabı Çerok, pazar günü gerçekleştirilen imza etkinliğiyle okurlarıyla buluştu. Göçmen İşçiler Kültür Derneği'nde yapılan imza gününe ilgi yoğun oldu. Hem kitap hem de masalların kültürdeki önemine ilişkin sohbetin gerçekleştirildiği imza gününde çoğu katılımcı söyleşiyi ayakta izlemek zorunda kalmasına rağmen etkinliği sonuna kadar takip etti. Ceren Kültür Yayınları'ndan çıkan kitap dernekten temin edilebilir. Ahmet Güven'in bir sonraki imza günü ise 9 Şubat'ta Kırkısraklılar Derneği'nde yapılacak. İsrail'in Gazze şeridinde yerinden edilmiş sivillerin sığındığı bir okula düzenlediği saldırıda ilk belirlemelere göre 40 Filistinli yaralandı. İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 17.818'i çocuk olmak üzere 45.854 Filistinli katledildi, 109.000 kişi ise yaralandı. Öte yandan İsrail, Kemal Advan Hastanesi Direktörü Dr. Hüsam Ebu Safiye'nin de alıkonulduğunu doğruladı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.